Arkadaşlar merhaba. İki tane kral tacı kazıyacağız. 1000 TL. Buradan taç çıkınca iş bitiyor. Evet. Evet, 4 tane iş bitiyor dedik ama elmas bulduk. Şurada 4 tane altın olsaydı ya. Bir tane birinci oyunda bulduk. İlk sıra ve ikinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Evet, bu sıra da boş. Şu bonuslarda bir tane bir para bulsak ama bulamıyoruz. Çıkmıyor bu aralar. Boş. 500 üstü oldu. Ama olmuyor. Bundan 500 çıktı. Birinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra, evet, bu da boş. 3 tane hazine çıktı ama. <clears throat> Üçüncü sıra ve dördüncü sıra boş. Burada da 3 kolye çıktı ama dördüncüsü çıkmadı. Demek ki bu kart da boş. İkinci oyun ilk sıra, <clears throat> ikinci sıra boş. <clears throat> Üçüncü sıra da boş. Bir ihtimal şuralarda yoksa belki gümüş. Muhtemelen altın para. Bilemedik, kasa.
İki tane kart kazıdık arkadaşlar. Buradan 500 lira çıktı. Bir tanesini kurtardık, bir tanesini kurtaramadık. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.